Hocam. Sen nerede doğdun? Açtı! Eski Ordu Marşı! Haydi! Ya Allah!
Başta giriş müziğini çalıyoruz. Sonra söz kısmına geçiyoruz. Sonra tekrar yine giriş müziği, söz kısmı, bu şekilde devam ediyor.
Ya Allah!
Çocuklar, mehter başının giriş vermesiyle gireceğiz. Aynı anda başlamaya özen gösterin. Çalarken birbirinizi dinleyin. İşte parmaklarınızı lütfen biraz daha tam kapalı tutun. Açmadan çalmaya özen gösterin.
Aynada bakıyorsunuz. Çok güzel, çok hoş. Bu yeni elbiseler değil mi giydin?
Bayağı ilerlettiler.
Bu okuldan bir diğeri o kirli olan da bu okuldan mı?
Yok, diğer
O uluslararası.
Buradan bir kişi mi var sadece? Mehter takımı bizim için, bizim milletimiz için çok önemli anlam ifade ediyor. Gerek Osmanlı döneminde bu savaş alanlarında askerlerimizi coşturmak için kullanılan bir takımdır. Ama yeni devletimizde, Cumhuriyetimiz kurulduktan sonra da mehter her zaman bizim için ordumuzun göz bebeği olmuş. Mehter ordumuz tarafından kurularak, yaşatılarak günümüze kadar gelmiştir. Biz de kültürümüzü yansıtması açısından çok önemli bir çalışma olan mehter takımını okullarımızda canlandırmayı istiyoruz. Özellikle Gazi Osman Paşa'nın memleketi Tokat'ta mutlaka mehter takımlarının canlı olması gerekiyor. Biz de Türkiye Yüzyılı Maarif modeline de uygun olan bu çabayı gösteriyoruz. Mehter takımımızı oluşturmuştuk, vardı fakat zurna konusunda sıkıntı yaşıyorduk. Çünkü zurna mehterin bel kemiğidir. Zurnasız mehter olmaz. Zurna ise mehtere ayak uydurması için herkesin yapabileceği bir şey değil, özel bir beceri gerekiyor ve eğitim gerekiyor. Bu eğitimi almadan sadece beceri de yeterli değil. Onun için biz halk eğitim nezdinde kurs açtık. Halk eğitim bünyesinde hocalarımız öğrencilerimize, istekli öğrencilerimize, yetenekli öğrencilerimize kurs verdiler ve şu anda artık mehter takımına bu öğrencilerimizi ekledik. Onlar da zurna çalarak mehtere eşlik etmeye başladılar.
Ben okuldaydım. Geldiler, zurna kursu olacak mehteren takımı için. Biz de arkadaşlarla katıldık. Zaten benim üflemeli çalgılara ve diğer çalgılara da ilgim vardı. Marşları da seviyordum, öyle katıldım. Biz kursa başlayalı 2-3 ay oldu. Zor bir süreç. Çalışmamız gerekiyor. Daha başlangıcındayız ama yine de güzel gidiyor. Bu imkanı sağlayan Milli Eğitim Müdürlüğümüze teşekkür ederim.
İmam Hatip'te okuyorum. İsmim Mahmut Yağyanık, 9B sınıfındayım. Mehteran takımındayız. Yani güzel bir proje. Tokat Milli Eğitim Müdürümüzün desteğiyle okulumuza zurna kursu açıldı. Yani bazen gösterilere falan gitmiştim mehter olmadığım zaman. Tüylerim diken diken oluyordu zurna sesini duyduğum zaman yani. Bir ilgimiz vardı.